Türkiye futbolunun en köklü ve en başarılı kulüplerinden biri olan Galatasaray, kazandığı sayısız yerel kupanın yanı sıra UEFA Kupası ve Süper Kupa zaferleriyle Avrupa'da da tarih yazdı. Sahip olduğu bu eşsiz başarılar kulübü sadece Türkiye'de değil dünyada da özel bir konuma taşıdı. Peki Galatasaray'ı bu kadar güçlü ve istikrarlı yapan ne? Bu hafta Galatasaray'ı başarıya götüren beş önemli maddeyi anlatacağım. Galatasaray Spor Kulübü sadece bir futbol takımı değil, aynı zamanda köklü bir kültür ve düşünce sisteminin ürünüdür. bin dokuz yüz beş yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşme sancıları yaşadığı bir dönemde dönemin en prestijli eğitim kurumu olan Galatasaray Lisesi'nde kurulan kulüp bu özelliğiyle dünya futbolunda eşi benzeri nadir görülen bir yapıya sahiptir. Bugün dünya çapındaki büyük kulüpler arasında doğrudan bir eğitim kurumunda doğmuş ve hala bu kurumla organik bağını sürdüren başka bir örnek neredeyse yoktur. Bu köken Galatasaray'a yalnızca sportif başarılar değil, aynı zamanda kurumsal bir kimlik, entelektüel bir vizyon ve elit bir duruş kazandırmıştır. Kulüp daha kuruluş yıllarından itibaren sadece futbol oynamayı değil, temsil etmeyi, öncülük etmeyi ve vizyoner olmayı benimsemiştir. Bu özellikler Galatasaray'ın sadece Türkiye içinde değil, Avrupa düzeyinde de büyük kulüp refleksi gösterebilmesini sağlayan temel dayanaklardır. Kulüp tüzüğünde başkan mutlaka Galatasaray Lisesi mezunu olmalıdır şeklinde bir zorunluluk yer almasa da liselilerin kulübe üye olması ve yönetici pozisyonlara gelmesi diğer bireylere göre daha kolaydır. Bu da zaman içinde Galatasaray Lisesi mezunlarının kulübün yönetiminde yüksek oranda yer almasına neden olmuş, liseli kültürü ve değerleri Galatasaray'ın kurumsal hafızasına işlemiştir. Bu zihniyet aidiyet, sorumluluk, vizyon ve sürekli başarı arzusu gibi kavramların kulüpte kökleşmesine katkı sağlamıştır. Bu kültür doğrudan taraftarda yansımıştır. Galatasaray taraftarı başarı odaklı, sorgulayıcı ve baskıcı bir profildedir. Bu kulüpte geçmişte başardıklarınızın değeri diğer kulüplere kıyasla daha çabuk tükenir. Çünkü Galatasaray'da esas olan şimdiki zamandır. Bu zihinsel yapı futbolcudan teknik direktöre, yöneticiden başkana kadar herkesin üzerinde ciddi bir baskı yaratır. Aynı zamanda rehaveti engelleyen, mücadeleyi canlı tutan bir dinamik oluşturur. İşte Galatasaray'ı farklı ve özel yapan temel unsur da budur. Sadece sahadaki oyunu değil, sahayı çevreleyen düşünce biçimini de ciddiyetle inşa etmiş bir kulüp olması. Bu yapı kulübün her döneminde hissedilen ama özellikle zorluk anlarında fark yaratan bir refleks doğurur. Galatasaray düşse bile dağılmaz çünkü ayakta tutan şey yalnızca skorlar değil, onu var eden köklü değerlerdir.
bin dokuz yüz seksenli yıllara gelindiğinde Galatasaray geçmişindeki büyük takım refleksinden uzaklaşmış, yetmiş iki yetmiş üç sezonunda kazanılan son şampiyonluğun ardından tam on dört yıl süren bir suskunluk dönemine girmişti. Metin Oktay gibi efsanelerin temellerini attığı bu büyük kulüp artık hem saha içinde hem de dışında geri plana düşmüş durumdaydı. Ancak bin dokuz yüz seksen dört yılı Galatasaray tarihinin kırılma noktalarından biri oldu. Yönetim radikal bir kararla Alman futbolunun saygın teknik adamlarından Jupp Derwall'i takımın başına getirdi. Derwall'in yardımcılığına ise genç ve gelecek vadeden Mustafa Denizli getirildi. Derwall sıradan bir teknik direktör değildi. bin dokuz yüz seksen yılında Batı Almanya ile Avrupa şampiyonu olmuş, bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'nda final oynamış ve Alman futbolunun disiplinli, sistematik yapısını temsil eden bir isimdi. Türkiye'ye gelişi sadece Galatasaray için değil, tüm Türk futbolu için büyük bir dönüm noktasıydı. Derwall, Florya Metin Oktay tesislerinin gelişim sürecine doğrudan katkı sağladı. bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulan tesislerde altyapının ve profesyonel antrenman kültürünün yerleşmesi için büyük bir çaba harcadı. Oyunculara ilk kez fiziksel hazırlığın, taktiksel detayların ve antrenman disiplininin önemini gösterdi. İlk iki sezonunda takım şampiyon olamasa da kulübün yapısı köklü bir şekilde değişmeye başladı. Derwall'in asıl başarısı sadece sahadaki skorlarla değil, Galatasaray'ın kimliğini yeniden inşa etmesiyle ölçülmelidir. bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonunda ise bu emeklerin karşılığı alındı. Galatasaray on dört yıl sonra Süper Lig şampiyonluğuna ulaştı. Bu sadece bir kupa zaferi değil, bir zihniyet dönüşümünün meyvesiydi. Taraftar bu uzun bekleyişin sonunda hem kupaya hem de özlenen Galatasaray'a kavuşmuştu. Şampiyonluğun ardından Derwall görevi Mustafa Denizli'ye devretti. Bu aslında Derwall'in Galatasaray'a kazandırdığı en önemli değerlerden biriydi. Yerli bir teknik adamın Avrupa düzeyinde modern bir futbol anlayışıyla kulübü yönetecek seviyeye ulaşması. Denizli seksen yedi seksen sekiz sezonunda takımı yeniden şampiyon yaparak Derwall'in mirasını taşıdı. seksen sekiz seksen dokuz sezonunda ise Galatasaray ligde şampiyon olamasa da Avrupa'da tarih yazdı. Önce Neuchâtel'i ardından Monaco'yu geçerek Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finale yükseldi. Bu başarı o döneme kadar bir Türk kulübünün Avrupa'daki en büyük başarısıydı. Derwall Galatasaray'ın yalnızca yeniden zirveye çıkmasını sağlamadı, aynı zamanda Türkiye'de profesyonel futbol anlayışının ve çağdaş tesisleşme vizyonunun da öncüsü oldu. Onun sayesinde sadece Galatasaray değil, Türk futbolu da modernleşme yolunda önemli bir adım attı. Bugün hala kulüp tarihinde özel bir yere sahip olmasının nedeni de tam olarak budur.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Galatasaray'ın başına geçen Fatih Terim, kulüp tarihindeki en köklü dönüşümlerden birine imza attı. Daha önce Türkiye U yirmi bir milli takımını çalıştıran Terim, o kadroda yetiştirdiği yetenekli oyuncuları Galatasaray çatısı altında bir araya getirdi. Bu yerli çekirdek takım ruhu ve aidiyet duygusunun taşıyıcısı oldu. Ancak başarının anahtarı sadece genç Türk oyuncular değildi. Terim bu omurgayı Avrupa deneyimi üst düzey yıldızlarla tamamladı. Hagi, Popescu, Taffarel, Capone gibi yıldızlar Galatasaray'ın oyun kalitesini ve uluslararası rekabet gücünü üst seviyeye taşıdı. Hagi gibi bir liderin varlığı genç kadroyu yönlendirirken aynı zamanda Avrupa'daki rakiplerinde saygı duyduğu bir profil oluşturdu. Bu birleşim savaşan, inanan ve vazgeçmeyen bir takım kimliği yarattı. Galatasaray bu kadroyla yalnızca iki bin yılında UEFA Kupası'nı ve Süper Kupayı kazanarak Türk futbolunun uluslararası alandaki en büyük başarısına imza atmakla kalmadı, aynı zamanda içeride de eşi benzeri olmayan bir dominasyon kurdu. bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında üst üste dört sezon Süper Lig şampiyonu oldu. Bu başarı Türkiye futbol tarihinde bir ilk ve hala kırılamamış bir rekor olarak duruyor. Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray hem içeride rakip tanımayan bir güç oldu hem de Avrupa'da büyük takımları dize getiren bir yapıya dönüştü. Bu başarılar sadece sportif değil, zihinsel ve yapısal bir devrimin sonucuydu. Kadronun çoğunluğunun Türk oyunculardan oluşması başarıyı daha da anlamlı kıldı. O takımın temel gücü yıldızlardan çok ortak akla, disipline ve birlikte mücadele etme kültürüne dayanıyordu. Fatih Terim'in bu dönemi kulübün D N A'sına kazınan bir miras olarak bugün hala etkisini sürdürmektedir. iki bin on bir yılında Galatasaray Başkanlığı'na seçilen Ünal Aysal, kulübe sadece geçici bir sportif başarı değil, kalıcı bir vizyon kazandırmak için göreve geldi. Takım o dönemde hem saha içinde hem de kulüp yönetiminde istikrarsız bir sürece girmişti. Ancak Aysal kısa sürede attığı mantıklı adımlarla Galatasaray'ı tekrar Türk futbolunun zirvesine taşıdı. İlk sezonunda Selçuk İnan gibi dönemin en formda yerli oyuncusunu Trabzonspor'dan kadroya kattı. Ardından Muslera, Melo, Eboué ve Riera gibi Avrupa deneyimi olan hem kaliteli hem de istikrarlı oyuncuları transfer ederek Galatasaray'ı yeniden yarışmacı bir takım haline getirdi. Bu etkili kadro yapılanması kulübün Süper Lig'de yeniden şampiyon olmasını sağladı. İkinci sezon ise adeta bir kırılma noktasıydı. Kadroya Burak Yılmaz gibi etkili yerli bir golcü eklenirken Avrupa'nın dev kulüplerinde oynamış Sneijder ve Drogba gibi yıldız isimler de takıma kazandırıldı. Bu transferler sadece sportif değil, pazarlama, marka değeri ve uluslararası görünürlük açısından da büyük bir atılımdı. Galatasaray Avrupa basınında tekrar manşetlerde yer aldı ve taraftar nezdinde ciddi bir motivasyon kazandı. Bu başarı Galatasaray'ın Avrupa arenasında hala etkili bir figür olabileceğini tüm dünyaya hatırlattı. Aysal aynı zamanda kulübün gelirlerini arttırma yönünde ciddi bir ekonomik vizyon ortaya koydu. Sponsorluklar, yeni ticari anlaşmalar ve marka yatırımlarıyla Galatasaray'ın mali yapısını yeniden şekillendirdi. Ancak bu süreç Fatih Terim ile yaşanan fikir ayrılıkları nedeniyle sürdürülebilir bir başarıya dönüşemedi. Eğer Aysal ile Terim arasında yaşanan fikir ayrılıkları kontrol altına alınabilseydi bu yapı çok daha uzun vadeli bir dominasyon yaratabilirdi. Sonuç olarak Ünal Aysal dönemi Galatasaray'ın hem saha içinde hem de finansal alanda çağ atladığı vizyoner bir bakış açısıyla kulübün Avrupa düzeyine yaklaşmaya başladığı bir dönem olarak hafızalarda kaldı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonuna girerken Galatasaray üç yıldır süren şampiyonluk özlemini sona erdirmek için tarihi bir kadro yapılanmasına gitti. Türkiye'de geleneksel olarak kariyeri bitmiş yıldızlara yönelme alışkanlığı varken Galatasaray bu ezberi bozdu. Kariyeri düşüşe geçen ama hala üst düzey kaliteye sahip oyuncuları tercih etti. Bu tercih kulübün transfer politikasında rasyonel bir dönüşümün sinyaliydi. Lucas Torreira, Mauro Icardi, Dries Mertens ve Davinson Sanchez gibi oyuncular Avrupa'nın önemli kulüplerinde yeterli süre alamıyor ya da beklentileri karşılayamıyordu. Ancak bitmiş değillerdi. Galatasaray bu oyunculara bir yeniden başlama fırsatı sundu. Bu isimler kısa sürede takıma liderlik etti ve performanslarıyla takımın çehresini değiştirdi. Özellikle Icardi sadece attığı gollerle değil, saha içindeki liderliğiyle de kritik bir figüre dönüştü. Bu dönemde yapılan yerli transferler de dikkat çekiciydi. Özellikle Abdülkerim Bardakçı düşük maliyetle kadroya katılmış ancak performansıyla Galatasaray savunmasının temel direği haline gelmişti. Nelsson ile uyumu takım savunmasında istikrarı sağladı. Transfer başarısının mimarları arasında kulüp başkanı Dursun Özbek'le birlikte sportif yapının başındaki Erden Timur öne çıktı. Kurulan bu yeni yapı sadece saha içinde değil, transferdeki akılcı yaklaşımlarıyla da Galatasaray'ı yeniden yönlendirdi. Teknik direktör Okan Buruk da bu dönüşümün kilit aktörlerinden biri oldu. Genç yerli isimlerin doğru şekilde kullanılması, yıldız oyuncularla uyumun sağlanması ve saha içindeki anlayıştaki esneklik Galatasaray'ın sezon boyunca istikrarla ilerlemesini sağladı. Buruk'un dokunuşları sadece kupayla değil, takım bütünlüğü ve özgüveniyle de kendini gösterdi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonun şampiyonluğu bu anlayışın ilk meyvesi olurken Galatasaray sonraki sezonda da benzer yapıyı koruyarak üst üste ikinci kez şampiyon olmayı başardı. Bu iki sezonluk periyot kulübün sadece geçmişiyle değil, bugünü ve geleceğiyle de iddialı olabileceğini kanıtladı. Galatasaray ayrıca fırsat transferlerini değerlendirmede de etkin davrandı. Yıldız isimlerin yanında kulüplerin gözden düşmüş ama potansiyelli oyuncuları, örneğin Zaha, sisteme entegre edilmeye çalışıldı. Her transferden maksimum verim alınamasa da örneğin Ndombele, kulüp bu vizyondan sapmadı. İki yıl üst üste gelen şampiyonluk ve üst düzey kadro mühendisliği Galatasaray'ın yeniden Avrupa çapında bir vizyonla hareket ettiğini gösterdi. Bu vizyonun bir sonraki adımında Victor Osimhen gibi dünya çapında isimlere yönelme çabası da kulübün hedef büyüttüğünün en net göstergesiydi.